Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte var ya, adamları adını sikeyim seni orospu çocuğu diyeceğiz. Çok eğlenceli olacak. Allah düştüm.
Yarım kaldık sadece senle tartık.
Aa.
Canlı rengi köpekler, kanla kaplı.
Bak şimdi hop.
Diye istiyoruz ama cezaevlerine
Hop. Aa. Yeah.
yarım kaldık.
Tamam. Merhabalar.
Onu
O zaman başlayalım. Kulaklarınız gidebilir.
Sen de gitmek istiyorsan Türkiye utansın. Bak ne hale geldik. Kafam kadar kırıldım. Bu güven terse döner bir an biter özgüven.
Neyse arkadaşlar.
Yaşanmış hikayeler hep gerçekçe hitap eder.
Ha, burada böyle şeyler de var.
Bir daha dönen aptallık, bir daha deneyen mutluluk. Biliyor musun kırılmak kırgınlık, kırılmadım dostum, kırıntılarımla mutluyum. Devam bulutlu. Vitesi düşürürsen köpekler üşüşür. Mahalle geceleri Texas'a dönüşür. İşim demek reis dayı benimle bölüşür.
Bakın. Şehir hayatı o zaman biz de kekoluk yapalım.
Sokaklar caddeler bana el üst caddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saate gel.
Hadi.
Kariyerim geceler geçer kurşun gibi kahpeler. Ama güçlüler kucağıma düştüler. Biledim bıçağıma abiler tırsar dönüştüler. Bu sefer fırsat elimde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın kilonu takma girmeyeceksen altıma. Beton cahil kardeşim var, gidersin gök altına. Sürüneceksen sürün, dik durmaya çalışma. Yerindeyse ölüm bile güzeldir bu varoşta.
Bazen ailece küçük bir molaya ihtiyacımız oluyor. Böyle anları nasıl lezzetli hale getirebileceğimi biliyorum. Kinder Pinguo, masum kaçamakların çikolatalı keyfi.
Arkadaşlar bak şimdi şu çocuğa zorbalık yapacağız. Şu Hamza denen çocuğa. Beni banlasın.
Bakar mısın? Bakar.
Ben buraya.
Kekoyum oğlum ben. Gel gel. Sokakta döveceğim oğlum seni. Gel gel. Gel buraya. <laughs> Eğlenceli oğlum. Eğlenceli burada.
Kardeşim. Video sırrı. Kim? Aa, orada herkes.
Madin dindon madin.
Ya şu mans, monster.
<laughs> Bir, bu videoya otuz like gelirse, üç like gelirse üç kişi izlemiş en sonki videomu. Teşekkürler hepinize. Hepinizi Gorbox'ta bekliyorum. Adımı da söyleyecektim. Bir bekleyin bakayım adım ne benim. Benim adım ne burada? Adımızı nereden yapıyoruz? Karakter. Bu ne? Sosyal mi? Ha. Benim adım V I P arkadaşlar. V I P benim adım. Bakın V koyuyorsunuz nokta I nokta P. Yani birleşik değil. Aralarında nokta var. Bekliyorum hepiniz arkadaşlar. Şimdi multiplayer'da ben sunucu açacağım.
Punch, punch, punch. One more. Punch, punch, punch.
Bu ne oğlum? Evet. Reklamı gördüyseniz özür dilerim. Bakın nerede? Yok lan. Git lan. Bak köy R P. Şimdi biz de asker R P yapacağız arkadaşlar. Ve asker R P'de insanlara kötü davranacağız.
Evet arkadaşlar. Geldik. Ay şeyler kurulmuş falan. Alayım. Kendi zırhlarımı alıyorum.
Soracağım. Nerede?
Buradadır.
<laughs> What? What? Ev soğuk lan.
Evet.
Bir, iki.
Dur lan, ben niye onu takıyorum?
Bir şey soracağım. Buyurun.
Ya kız şunu ya. Video çekiyorum şurada. Nasıl görünüyorum? Tamam ya, iyi görünüyorum. Kendime biraz silah alacağım.
Yok kayırma payı bana, yok kayırma payı.
Bir deagle alayım, bir Barrett, bir buna, bir minigun insanları susturmak için.
Lan benim donum nereye gitti lan? Donum kayboldu.
Bir de insanları uçuracağım.
Ha elim, ha elimdeymiş. Elimdeymiş.
Gerizekalı. Bir tane de bıçak. Ben hazırım abi. Wow. Arkadaşlar tek yapmamız gereken insanları beklemek. Ben sizi bekletmeyeceğim. Videoyu durduracağım. Tabii ki de. Arkadaşlar bayağı bir ilerleme kaydettim burada. Alttan geldiler. Askerimi öldürdü piçlere. Bu öldürdü. Hala insan gelmedi buraya. Şu an şeydeyim. Hala insan gelmiyor. Arkadaşlar. Serinin bölümüne gelelim mi? Sonra. Tamam. Arkadaşlar çıkacağız şimdi. Video bitmedi, çıkma. Multiplayer'de başkasına gireceğiz. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu diyeceğiz. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu ne? Dur oynayacağım.
E, öldü işte. Arkadaşlar bu neydi lan? Ben asker olacağım. Neyse olmayacağım ya da. Neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ya da olmayın. Olur. Bak on bin like gelirse başka bir video çek. Yani başka bir oyun alacağım. ChatGPT'den yirmi bir ChatGPT trolleyeceğiz. Bye bye.